Aslında ücretsiz bir iş yapıyoruz mülk sahipleri için. Aslında bizimle çalışmak bedava.
Vekil olan kişi vekaletle sözleşmeyi nasıl yapacak? Mülk sahibi yabancı ve ikamet olmadığı için de E-Devlet'e sahip değil.
Mülk sahibi gibi bir tane branda asalım. İşte emlak portallarına ilan çıkalım ve bitsin. Böyle ev satılsaydı emin olun piyasada bu kadar çok satılık ev kalmazdı zaten. Hep bu kadar emlakçı da olmazdık zaten.
Bu kadar emlakçı da olmazdı zaten.
Çok güzel bir soru. Hiç aklımızın ucundan bile geçmezdi açıkçası bu.
Emlakçılar danışmanlık verdiğine göre neden saatlik veya günlük fix bir fiyat vermiyorlar da mülkün değerine göre fiyat veriyorlar? Pahalı bir eve aynı işlemi yaparak neden daha fazla para kazanıyorlar?
O yüzden portföyleri alırken bu kadar seçici davranmak istiyorum.
Merhaba, ben GUJAN CEYHAN.
Merhaba, ben Çağrı Bıkmaz.
Emlakçılar Konuşuyor kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Videolarımıza gelen iki tane yorum var. Bir onlara değinmek isteriz. Öncelikle Mepa Gayrimenkul'ün yorumundan başlayalım. Biliyorsunuz E-Devlet üzerinden kira sözleşmeleri artık yapılmaya başlandı. Biz de bunun nasıl yapılacağıyla alakalı bir video hazırlamıştık Çağrı'yla. O videonun altına Mepa Gayrimenkul'den şöyle bir yorum geldi. Vekil olan kişi vekaletle sözleşmeyi nasıl yapacak? Mülk sahibi yabancı ve ikameti olmadığı için de E-Devlet'e sahip değil. E-Devlet'e sahip olmayan birisi nasıl E-Devlet'e girip de emlakçısına yetkilendirecek veya kira sözleşmesini emlakçısı nasıl hazırlayacak böyle bir durumda?
Çok güzel bir soru. Hiç aklımızın ucundan bile geçmezdi açıkçası bu. E I D S'de sıkıntı yok. Orada çözülebiliyor bu iş. Niye sahip değilim gibi ek seçenekler var orada ama kira sözleşmesinde böyle bir seçenek yok gerçekten.
Evet, henüz yok. Muhtemelen tahminim konut alan yabancıların bir vergi numarası çıkıyor. Bu vergi numarası üzerinden bir çözüm getireceklerdir buna. Belki özel bir modül açarlar. Sadece vergi numarası ve şifreyle ulaşılabilen emlakçıya yetki vermek için. Biz de bu durumu aslında Mepa Gayrimenkul sorusu çok iyi. Biz de bunu kafaya taktık ve CİMER'e yazdık. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na soralım dedik. Ancak henüz bir cevap gelmedi bu video çekilirken. Cevap geldiğinde de tekrardan o cevabı da ilerleyen videolarımızda hangisine denk gelirse orada da sizinle paylaşacağız.
Ortalama olarak yirmi günde cevap veriyor CİMER birçok soruya.
İkinci bir yorumda rgnyldz isimli bir beyefendi yorum yazmış. Emlakçılar danışmanlık verdiğine göre neden saatlik veya günlük fix bir fiyat vermiyorlar da mülkün değerine göre fiyat veriyorlar? Pahalı bir eve aynı işlemi yaparak neden daha fazla para kazanıyorlar?
Şimdi burada şöyle, aslında çok güzel bir soru. Benim çok hoşuma gitti bu soru. Birçok şeyi cevaplayabiliriz bu soruyla birlikte. Açıklık getirebiliriz. Yenilikçi bir bakış açısı. Saatlik danışmanlık ücreti ödemeyi bugün bizim insanımız avukatlara bile yapmazken bedavadan bir soru sorup hemen cevabını almak isterken böyle bir talebin gelmesi ilginç. Öncelikle biz birçok danışmanlık mesleğine nazaran aslında ücretsiz bir iş yapıyoruz mülk sahipleri için. Aslında bizimle çalışmak bedava. Onu da çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Biz sadece mülk sahibi para kazanırsa, yani evi satılıp da cebine para girerse para kazanabiliyoruz.
Aynen.
Evini satamadığımız sürece bir mülk sahibinin biz beş kuruş para kazanamıyoruz. Aslında bizim motivasyonumuz da buradan geliyor. Temel motivasyonumuz. Bu yüzden o evi satmak için canla başla dünya kadar reklam ve tanıtım faaliyeti yürütüyoruz. Bu da bizim mesleğimizi aslında bana göre oldukça kıymetli yapıyor. Pahalı bir eve aynı işlemi yaparak diye bir hemen burada tırnak açıp aslında bunu açıklamak lazım. Hocam biz iki milyonluk bir evle kırk milyonluk bir villa arasında tanıtım faaliyeti Aynı mı yapıyoruz?
Yok, aynı yapmıyoruz tabii ki. Öncelikle şöyle bir şey var. iki milyon liralık bir evle kırk milyon liralık bir villayı pazarlamak arasında aslında pazarlama planı olarak ciddi bir fark var. Çünkü şöyle, iki milyon liralık bir evi mesela Antalya'da nerede var iki milyon liraya bir ev? Örnek veriyorum Kepez Varsak tarafında. iki milyon liralık bir evi lokal ve daha hızlı çözümlerle bir pazarlama faaliyeti yürüterek satışa döndürebilirsiniz. Ama kırk milyon liralık bir villayı örnek veriyorum Döşemealtı'nda, Kaş'ta, Alanya'da ve benzeri lokasyonlarda böyle bir villayı pazarlamak için çok daha fazla adımlar gerekiyor. Hatta hakikaten uluslararası reklam kampanyaları bile gerekebiliyor. Özellikle de dijital pazarlama kanallarını kullandığımızda, ki o işin de uzmanı Çağrı'dır zaten. Reklam maliyetleri seçtiğiniz hedef kitleye, konuma ve büyüklüğe göre çok daha fazla fark ediyor. iki milyon liralık bir daireye günde belki yüz lira harcarsınız pazarlamak için. Meta üzerinden, Facebook üzerinden, Instagram üzerinden, ama kırk milyon liralık bir villaya belki de günde bin lira harcayacaksınız. E doğal olarak bu maliyetin de karşılanması için yüzdelik bir dilimle emlak hizmet bedelimizi alıyoruz.
Dediğin çok doğru bu arada. iki milyonluk bir daireyi lokal adımlarla çok rahat pazarlayıp satışa da götürebiliyoruz. Ortalama olarak otuz gün, kırk gün, elli gün bandında bu tarz dairelerin satışı gerçekleşiyor. Daha iyi pazarlarsanız bu arada daha kısa sürede satarsınız. Yani on günlere, belki bir haftalara da çekebilirsiniz. Bu biraz dijital pazarlamanın gücünü kullanmakla da alakalı. kırk milyonluk bir villanın ya da malikanelerin hedef kitlesi oldukça daralıyor. Çok dar ve niş bir alanda bunu pazarlamanız gerekiyor. Özel bir ilgi alaka gerektiriyor ister istemez. Dijital pazarlamada daha hedef odaklı kitleler belirlemeniz gerekiyor. Tüm Türkiye'ye, belki tüm büyük şehirlere reklam çıkmanız gerekiyor. İstanbul, Ankara, İzmir üzerinde yurt dışına biraz daha reklam vermeniz gerekiyor ki yurt dışına reklam vermek de her danışmanın harcı değildir. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü reklam giderleriniz kurla çarpılıyor otomatik olarak ve ciddi maliyetler çıkıyor burada.
Aynen öyle.
O yüzden ikisi asla aynı şey değil. Her dairenin pazarlaması bu arada ona özel yapılıyor.
Farklılık gösterir tabii ki.
<clears throat> Şimdi onu diyecektim bir de. Semtler ve mahallelerin demografik yapısına göre değişik pazarlama faaliyetleri yürütmeniz gerekiyor.
Demografik yapısıyla da alakalı bir durum bu.
Dijital pazarlamanın işe yaramadığı bölgeler oluyor mesela. Doğru alıcıya ulaşamıyorsunuz o bölgelerde. Belki biraz daha gerilla taktikleriyle pazarlamanız gerekiyor o mülkü.
Örnek veriyorum, biz iki milyon liralık bir daireden ne kadar emlak hizmet bedeli alıyoruz? kırk bin artı K D V.
K D V.
Diyelim ki kırk bin artı K D V fix fiyat olsun. Biz bütün her yerden kırk bin artı K D V alalım. O zaman ben niye kırk milyonluk villayla uğraşayım? Hep iki milyonluk dairelerle uğraşırım. Zaten aldığım para aynı olacak. Böylelikle de piyasada şöyle bir durum oluşacak. Villa satan bir danışman kalmayacak. E, villa alım satımı gerçekleşmemeye başlayacak. Yani piyasanın dengesi gene bozulacak. Aslında bu yüzden yüzdelik bir oran var. Eskiden yüzde üç artı K D V'ydi. Ne yazık ki yüzde iki artı K D V'ye düşürüldü. <laughs>
Burada şimdi önden aldığımızı düşünün bu ücreti. Yani Türkiye'den bahsediyoruz arkadaşlar. Burası regülasyonların ve ne yazık ki etik çalışmanın çok da meşhur, bunlarla meşhur olan bir ülke değiliz biz.
Ee, İngiltere gibi bir ülke değiliz mesela danışmanlıklar konusunda bu kadar etik çalışalım. Çalışıp çalışmayacağım benim belli değil. Sadece satabilirsem bu parayı kazanabilmem inanılmaz bir motivasyon gücü yaratıyor ve belki de bu mesleği bu kadar çok kıymetli ve güzel yapan şey de bana göre bu.
E tabii canım.
Sadece sonuç alırsak para kazanabiliyoruz. E düşün, çok özür dileyerek böldüm. Düşünün ki biz beş milyonluk bir daire için üç ay boyunca uğraşıyoruz ve satamıyoruz bunu.
Aynen.
Bu para hiçbir şey kazanamadık ve cebimizden de tamamen farazi konuşuyorum.
Hiçbir şey kazanamadım.
O bütün reklam bütçeleri, fotoğraf çekim bütçeleri, brandalar, reklam çalışmaları, broşürler hepsi çöpe gidiyor aslına bakarsanız. O yüzden portföyleri alırken bu kadar seçici davranmak istiyoruz. Yani çünkü biz bir mülk sahibi gibi bir tane branda asalım, İşte emlak portallarına ilan çıkalım ve bitsin. Böyle ev satılsaydı emin olun piyasada bu kadar çok satılık ev kalmazdı zaten. Hep bu kadar emlakçı da olmazdık zaten.
Bu kadar emlakçı da olmazdı zaten.
Aynen öyle.
Mülk sahipleri kendi kendine satardı. Biz emlakçılarsa işi yapıyoruz. Eğer ki başarıya ulaşamazsak hiçbir şey kazanamıyoruz. Boşu boşuna koşturmuş oluyoruz. Ancak başarıya ulaşırsak paramızı alıyoruz. İşin özü böyle.
O yüzden Ergin Yıldız sanıyorum. Ergin Yıldız e, Ergün çok evet bir şey <laughs> diyemiyorum.
Ya Ergin ya Ergün. Sessiz harfler kullanmış.
Kendisine bize bunları açıklamak için teşvik ettiği için de <laughs> teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ergün veya Ergün, sana sağ ol.
Umarım yeterli olmuştur. Farklı bir sorunuz varsa dediğimiz gibi yorumlarda yazabilirsiniz.
Ben GUJAN CEYHAN.
Ben Çağrı Bıkmaz.
Emlakçılar Konuşuyor kanalında bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Yorumlarınız olursa bunları yazabilirsiniz. Cevaplamaktan memnuniyet duyarız.
Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, her tuşa basın.
<laughs> Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.